Günaydın, hayırlı sabahlarınız olsun. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize kızlar. Çiçeklerin güzelliğini kız daha hala güzeller, kıyamıyorum sökmeye. Hatta kimdi biri de demişti ki köklerinden sökme, böyle kes üstünden, seneye yine çıkıyorlar. Doğru mu kızlar, şu betonyalar öyle demiştiniz sanki. Yanlışım mı var acaba? Valla sanki öyle demişti biri, hani söküp çöpe atma demişti, üstünden kes, üstünü kapat, seneye yine çıkar demişti. Bilmiyorum, eğer öyleyse bana yazın kız yorumların altına. Neyse sabah uyandık kızlar, Azadım dünden beri biraz rahatsız, işte okula göndermedim. Evde. Bugün de bir sürü işim var kız, da hala hala devam ediyorum vallahi. Adam iki torba getirmiş, başıma bela etti. İşte alıyorlar kızıyoruz, almıyorlar <laughs> kızıyoruz. Adamlar da yazık elimizden şaştı. Belki bugün benim yüzümü hiç göremezsiniz çünkü gerçekten çok işim var. Ancak ses arka planda şeyimi duyar, sesimi duyarsınız. Dün katmer yaptıydım ya, çok güzel olmuştu. Buzluğa attıydım hatırlıyorsanız. Onu şimdi bir iki tane çıkartayım. Can işe gidecek. Çay demleyeyim, onunla yesin. Buzlu buzlu alıp tavaya atacaksınız kızlar. Hiç de onu çözdürmüyorsunuz yaparken. O kadar pratik oluyor ki kendinize yapın, doldurun dolaplarınızı. Misafir gelince de hemen 2 dakikada çayın yanında katmeriniz hazır. Tabii istediğiniz gibi, dediğim gibi daha büyük, daha kalın yaparsınız. Tercih sizin yani. O sizin katmeriniz. Nasıl istiyorsanız öyle yaparsınız. Tahinlisini de yapmayı unutmayın. Bak tahinlisi çok güzel. Hadi bakalım gidelim mutfağa, işe gücümüze bakalım. Dur bakalım kim geliyor. <laughs> Kamyoncu geliyor. Başka kim gelecek burada? Kamyoncu abimiz geçti. Hadi bakalım. Kızlar bakın hemen dün buzlu yaptıydım. Yapayım bir tane yapayım da Can yesin, işe gidecek birazdan. Direkt ben buzlu tavanın içine at. Altında kısık derecede hani 6'da 7'de yapıyorum. Benimki en son 9. Aynı anında zaten çözülüyor. Çözdürmesine gerek yok, tamam mı? Direkt ben buzlu şekilde tavaya alın ve pişirin. Bak ne kadar güzel oluyor. Çok güzel oluyor. Yani yapın, buzluğunuzu doldurun. Misafir geldiğinde çok pratik. <laughs> Azadım hasta diyor. Sara abla sana hediye almış. Dur keselim şurasını. Ha çıkıyor kendisi, kesmemize gerek yok. <laughs> Dur bakalım ne almış Sara. Biz de merak ediyoruz. Azat sen ne kadar karasın. <laughs> Aç bakalım.
Bir tane daha mı çıktı burada?
Açalım bakalım ne çıkacakmış. Ne aldın ablası? Sara biraz da lahanayı sarayım kız. Bir sürü bir iki torba lahana.
Lahana mı içimiz dışımız lahana?
<laughs> Sarayım sarayım biraz. Vay, oy düşürdüm.
Anne o kağıda da boyanıyor mu onlar?
He, Wachskreide bunlar çok güzel. Boyama. Oo, Oo, biri de kendisi kendine almıştır. Sara bu biri kesin kendine aldı.
Bu benim, o da Sara'nın.
Bak. <laughs>
İlk önce bunu açacağım.
Hadi teşekkür et ablaya, teşekkür ettin mi?
Tam da öyleydi benim tabaklarım. Teşekkür ederim.
Öp beni.
Hadi öp ablayı, teşekkür et. Yavaş.
Gel.
Hadi sarıl ablana. Oh. Oh, aferin aferin. Heh. Hadi bakalım. Ben de gideyim lahanalara devam.
Saçı nasıl şey olmuş?
Yazık, berbere gidecek de biraz iyileşsin de öyle götürek. Yorganını da getiriyor buraya hep. Kızlar dedim biraz da lahana haşladım ya. Şurada kemik suyum var, onu da katacağım. Dedim de bari biraz da <laughs> kız her yer lahana oldu. Allah'ım can ben sana ne diyeyim. Biraz dedim gibi şunlar da kaldı işte, onları da şişe getireyim de. Onları dışlarını aldım. Böyle iri olanları haşladım işte, sarayım. Onları sarayım. Diğerlerini de turşu yapayım, doğrayayım. Birkaç küçük şişelere yapayım öyle doğramış şekilde. Vallahi kız ne yapacak bu kadar turşuyu bu adam? Yer geç o yer. Hadi bakalım, içimi de hazırladım böyle vejeteryan, etsiz yani. Şöyle arada bir kavuruyorum çünkü bugün kavurdum. Kavurunca daha lezzetli oluyor. Bir de artı şu şeylerle biraz atıştırıyoruz Sara'yla hep ara ara sarınca. Çok lezzetli oluyor. Hadi bakalım kızlar, şu işlerimi de bitireyim, sonra akşam yemeğini de beraber yaparız. Bu da var da tabii bunu erkekler yemiyor. Benle Sara yeriz. Evet kızlar, bitirdim çok şükür. <laughs> Şöyle doldurdum tenceremi. Biraz nar eşkisi döksüm. Şurada da et suyum vardı. Kemik suyum yani. Şurada soslar, nar eşkisi falan. Biraz da dereotu doğradım. Şimdi bunu hemen üstüne vereyim. Hızlı kapakla pişireceğim yine. Ondan sonra da işlerime devam. Değil mi? Akşama da tavuk yapacağım kızlar. Bir tane büyük tavuğum var. Onu fırına sürelim de pişsin değil mi? Hem sohbet ederiz hem tavuğumuzu pişiririz. Ne yapalım başka? Kızlar hemen mutfağın camını da silim, kirlenmiş. Onu da silim, ondan sonra lahanam pişti, altını kapattım. Soğusun sonra size gösteririm. Şimdi camı sileyim de bir tertemiz. Dışarıda havada güneş çıktı sanki kız. Vallahi buz gibiydi de şimdi bayağı bir güneşlendi geri. Evet kızlar, lahanamız enfes pişmiş. Tabii ki de üzerine tereyağı olmadan olmaz. Ben böyle yağını pişirirken az ekliyorum. Sonra böyle tereyağı eritiyorum. Biraz kırmızı biber ya da isterseniz salça. Güzelce şöyle sarmaların üzerine dökek ablalar. <laughs> Bir kapağını çekeyim. Oh, sarmalar da enfes oldu. Şimdi hadi gel de yemeyin bunu. Şöyle dökelim üstüne.
Mis mis. Şunun güzelliğine bak. Oh, kızlar. Heh. Üzerine de şimdi taze dereotu. Dereotu çok yakışıyor çünkü lahanaya. Heh. İyice de dinlensin. Ilık daha güzel. Hatta ertesi gün daha çok seviyorum ben. Ertesi gün daha güzel değil mi? Böyle buz gibi oluyor ya buzdolabında. <laughs> O şekilde yemek daha çok güzel. Heh. Hadi bakalım. Evet kızlar, mutfağın camını da sildim. Turşuları da geri koydum. Gittim aşağıda baktım iki şişe daha varmış. Onları da yaptım. Şimdi hemen yemeğimi de fırına sürün. Lahana var, bir de tavuğu fırına sürerim, yeter. Tavuğumu da güzelce soslayacağım kızlar. Benim böyle bir tane aparatım var. Nereden aldıydım kız bunu? Ya Amazon'dur ya da Temu, Shein'dir. <laughs> Şunun üstüne oturtturacağım güzelce köşkü. Bu tavuğumuzun köşkü. Tavuk sosuna da kızlar ben hiç fazla bir şey karıştırmıyorum. Kimi yoğurt katıyor, salça katıyor, ne bileyim katıyorlar da katıyorlar da katıyorlar. Tamamen size kalmış ama ben hiçbir şey karıştırmıyorum tavuğa kanat yaparken falan. Tabii ben de bazen köri, sos, hani ne bileyim yoğurt mort yapabiliyorum bazen ama nadiren. Ben ne katıyorum, ne kullanıyorum? Tuz, karabiber ve tavuk baharatı. Sadece bu, yağ da kullanmıyorum. Bunlarla güzelce serpiştireceğim tavuğumun üstünü, içini, dışını, her tarafını güzelce baharat yapacağım, tamam mı? Sonra o su buraya damlayacak ya. Bu arada 180 derecede pişiriyoruz tavuğumuzu. 180, sonra da 200'e getireceğiz kızarsın diye iyicene. Altına dökülen suyunu da arada bir fırçayla yeniden üstüne yağlıyoruz. Ve çıtır çıtır oluyor. Hadi bakalım. Ben bir bunu güzelce bir baharatlayıp sonra da oturtayım köşküne. Kızlar güzelce sıvadım. Önce bir tuzladım. Çok da tuz yapmayın çünkü baharat zaten tuzlu. Sonra da karabiber yaptım. Sonra da tavuk baharatımı sürdüm şöyle güzelce içine dışına. Değil mi kız? Değil mi kız? Heh. De anne beni çok güzel süsler. Şimdi ne yapacağım? Bunu oturtturacağım yazlık. Gel bakalım. Gel bakalım. Ama halayı da çekmeden olmaz ki, ne tipine bak bir. Tipine bak bir tipine. Heh. Biraz böyle şiddet uygulayacağım sana, kurban oldum. Bacaklarını bir aç şöyle. Heh. Güzelce oturdu buraya yazık. Ana, nasıl tatlı oldu bu şimdi. Biz sana nasıl yiyeceğiz şimdi kız? He? Zirçen. Tipine bak bir. Dur bir sana Hele tipine bakın bir tipine. Ha? Direkt seni. Ha, Marişka kurreş. Marişka kurreş. Bak koltukların altı ya olmamış. Şöyle her tarafını kızlar korkmayın. Bolca güzelce yağlayalım boğazını. Dekoltesine de yapalım ablalarım. Ama yamuk oturttuk yazık kızı. Ha, mutlu musun he? Köşke oturdun. Şimdi padişah oldun. Mutlu musun? Aynen bak şu şekilde sadece. Böyle yapacağız. Fırına gidecek ablaları. Sonra buralarına damlayan sulardan da yeniden yeniden onun üstüne masaj yapıp bırakacağız, tamam? Hadi bakalım. Hadi gel seni fırına sürelim annesi. Hadi gel. Hadi gel. Hı. Hadi bakalım biz fırına gidiyoruz ablaları. Oo, bakın kızlar. Nasıl güzel kızarıyor değil mi? Heh. Yağı mağı da yavaş yavaş eriyor aşağı doğru. Bak mis gibi. Tavuğumuz neredeyse pişecek. Yaklaşık bir saattir pişiyor kızlar. Bakın şöyle sosu nasıl güzel olmuş. <laughs> Bacaklarım acık komik kız. Yeri komik yazık. Hı. Biraz daha şunları şöyle alayım. Bak Azat tavuğumuza bak. Oo.
Oturuyor.
Evet oturmuş. Yazık köşe başında oturmuş.
Niye orada götü var?
Çık. <laughs> Onun da kayı var oğlum. Durduk Azat onun sandalyesi.
<laughs> İçindeki demir şey ne demir?
Evet demirin üstüne işte onun sandalyesi. <laughs> Biraz daha olsun 10 dakika daha pişsin Sara.
Ne? Ya ben de pişti.
Pişti de çiğ olmasın oğlum. Oo nar gibi kızardı gördünüz mü nasıl güzel oldu ablaları.
Ama pişti bence. Pişti bence.
Bence de pişti salatamızı.
Tabağa koyacağım ya.
Evet Azat'ım. Bizim milletimiz lahanayı lahanayla yer. Heh.
Anne sen onu tabağa koyacaksın ya.
Lahana salatası da yap. <laughs> O kadar haklıyım ki yani içimiz dışımız lahana oldu.
Sen
Hadi gel Saracığım gel gel.
Sara.
Heh. Saraşım gel salatamız var. Lahanayı lahanayla yiyoruz. Tavuk var. Oo. Bak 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 nasıl pişmiş Sara Sara bak bak kemikten ayrılıyor Sara.
Tak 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 tak. Tak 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 tak.
Azat hangi parçayı istiyorsun?
Ayağını.
Şu bacağını mı istiyorsun?
Evet.
Erol Taş gibi.
Evet. Erol Taş mı?
Bak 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 bak. Oo, bacağı nasıl birbirinden ayrıldı? Dur anne orayı şey yapsın da tüm koparayım sana. Hadi gel Saracığım. Azat var ya bu enfes bir şey olmuş Azat'ım. Ha? Sen bu koca butu yiyebilecek misin?
Neyi?
Bir yerle kesemiyorum ki Saracığım.
Abinin yediği butlar.
Evet abinin yediği butlar. Getir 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 getir. Oo, en saftik. Sara bak Azat'a en saftik sulu sulusunu verdim.
Saftik.
Hadi gel kızım.
Bakalım bunlar ne yapıyor böyle?
Sos yok ya. O kadar sevindim ki ay sos diye.
Ne ki o?
Çok üzüldüm şu an.
Ha, Eisglasur vanille diyor.
Tüm içi yağ resmen.
Yo çırpı karıştıracaksın Sara.
Tüm içi yağ.
Ne biçim markette çalışıyorsun?
Tüm içi yağ. Tüm içi yağ.
Du musst das schütteln.
Tüm içi yağ.
Valla bugün tüm gün, tüm hafta daha doğrusu içimiz dışımız <laughs> lahana olduktan sonra Sara bize bir dondurmalı şey yapacaktık o tabak.
Ya hevesim kaçtı ya, ben yemiyorum. Tamam da hevesim kursağımda kaldı.
Niye kaçıyor hevesin?
Ya bak anlamıyorsun tam vanilya glazur evet ama çok sıvı ve çok şey.
Bir tane muza dök bir. Ben de duş aldım. He, beyaz.
Bu donmuyor herhalde.
Dondurmanın üstüne dökün, dondurma da donuyor akıllı. İyi, hiç sevmem ben. Dök bir. Uy, ödümü kopardın.
Ay korktum.
Sara bu vanilya sos.
Sanki yemek yiyeceğim Hollandaise sosu gibi.
Tadı nasıl?
Aa, güzel.
Bakayım.
Ama donmuyor ki.
Vallahi güzel. Kız dondurmanın üstüne dökün.
Anne çok güzel.
Topping olarak yazıyor
Dök dök çabuk dök.
Akıllı dondurmaya dökün donuyor.
kesin.
Sara dök.
Vallahi.
Dök dök.
Dök Sara dök.
Size bir daha bir şey.
Dök dök çok anne.
Sormaz olaydım istiyor musunuz?
Anne.
Kendin dedim bizi size yapayım.
Bana bir de sos koysana sos de.
Tamam abla sos yapacak. Dur bir ne yapıyor abla bir bakalım gırcık gırcık kirli kirli.
Bakma kız, sus kız.
Ha, onlar da niye onlar?
Nasıl?
<laughs> Onlar niye alıyorsun ya?
Kamerayı açtım diye.
Ha, kamera için şov yapıyor.
Şöyle atıyorum.
Tamam ama bunları çok koydun Sara kız.
Erir güzel. Sana bundan da dökeyim mi?
Bana
Dek hadi.
Çabuk bak.
da dök.
Dondurmayı. Ay, ben böyle bir dondurmacı olmayacağım.
Sara.
Ay.
Oh!
Sara.
Sara niye öyle yapıyorsun?
Kapat, rezil oldum ya.
Ay, şu kızların iş yapması yok mu?
Biraz stres.
Yok korkuyorum dökme. <laughs> İyi bir peçeteyle sil var. Ay.
Çekme beni, rezil ediyorsun.
Bir şey olmaz. Aferin kızıma. Ay maşallah. Sizin kızlarınız bunu yapabiliyor mu?
Anne bana da aynısı yapsın Sara.
Bak Sara nasıl güzel dondurma kasesi yap. Bu senin işte. Sen bunu mu istiyorsun? Böyle mi istiyorsun? Aynı yoksa başka mı istiyorsun?
Böyle istiyorum aynı.
O zaman bu senin olsun. Sara da bana da yap. Sara bana da yap.
Tamam.
Ben bornozum ya. <laughs>
Ya böyle.
Hadi yap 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 bir bakalım bir kızlar öğrensin senden.
Aldım gidiyor. Kaşığımı da aldım anne.
Ya anne beni rezil ettin, hala öğrensinler diyorsun ya.
Hadi bir dök bir nasıl döküyorsun şimdi.
Cidden böyle pis ilk kez çalışıyorum.
Ama bak <laughs> yalana bak. Sen dersin çok temiz.
Şimdi bu.
Bana var ya dondurma az vereceğim.
Ben Heiße Liebe yapmak istiyordum.
Ama ucu ha o iyi.
Aa, muz koymadık ya.
Ay yazık.
<laughs>
Azat. Sara sana muz vermeyi unutmuş. O dondurma çok koydum bana o yeter. Gel muz. Bana ne de önce muzumu ver, muzumu ver.
Ha.
Bana ne istemiyor musun?
Şöyle muz.
Yazık. Muz da ya biraz yeşilli mi ne? Yeter yeter sarı sarı doldurdun meyve.
Anne ne yapayım o kadar meyveyi ben şimdi?
Kız tamam da dondurma nerede kaldı ya?
<laughs> Aşağıda işte. Yedikçe sürpriz çıkacak.
Azad'a da verik kaş muz.
Ha.
Biraz meyve atıyorum.
Ha meyve bari az koy, çok büyükler. Ha yeter yeter ablası yeter.
Tamam. Şöyle şundan.
Bak bunlardan da koydum.
Onlardan da 3-4 tane al. <laughs> Büyük.
Ana bunu da koydum.
Oo, aferin sana, hadi git ye oğlum.
Ya cidden çok rezil arkadaşlar. Sakın özenmeyin.
Yo niye, ne güzel oldu.
Çok utanıyorum.
Sara! Yemin ederim koş Tineko'yu getir koş. Tineko!
Ne olur yayınlama.
<laughs> Tineko gel kızım gel. Koş getir Tineko'yu, Allah sana ne diyeyim.
Rezil ettiniz beni ya. Vallahi ne yapacağım ben şimdi?
Azat getir Azat. Ay ay damlıyor damlıyor damlıyor. Kız çabuk kız rolleyi al getir kız.
Allah kahretmesin ya. Dur bir ya. Ben strese soktunuz ki.
Ay. Kız ver şunu, ver bir bez.
Yemeyin dondurma mondurma.
Dur Tineko kara kızımız geliyor kaç. Ay ay getir oğlum getir kara kızı getir. Yavaş yavaş ama yavaş oğlum yavaş. Getirir aferin benim oğlum. Böyle hamarat benim oğlum. Sil sil bir daha üstünden git. Azat yine gel yine gel. Kapattın kapattın aç gel. Heh.
Hadi Hasan eriyor.
Azat hadi endir eridi. Yavaş yavaş git de temizlesin oğlum yavaş bir yap. Heh. Halıya <laughs> Ay, öyle deli deli yapma halıyı topluyor.
Tamam yeter.
Tertemiz oldu vallahi. <laughs> Ha, ne işe yarar ya? Çektin mi?
Ya çok rezillik ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Biz rezil olmayı seviyoruz Sara.
Düşük bütçeli dondurma işte arkadaşlar.
Ana kızlar halı nasıl ne diye merak ediyorum. Sara sana bir göster Sara. Tam sen elinde. Kızlar halıyı da böyle çok güzel bir şekilde süpürüyor. Hatta hafif lekeler varsa onları bile siliyor. Hadi bakalım git yerine git yat. Aferin benim güzel kızıma. Neyse rezillik şovlarımız bittiyse <laughs> dondurmamızı alıp gidiyoruz.
Artık lütfen çekme ya.
Niye Sara?
Gelmiyorum ben kermesi mermesi.
<laughs> En doğal şeklimiz, en doğal halimiz, yapacak bir şey yok. Herkesin başına gelebilir yani. Bir daha sakın o sosu sıkma. Ters sıkıyorsun Sara. Nasıl sıkacağım biliyor musun?
Hayır çok sıvı.
Bak böyle yapacaksın.
Ben istemiyorum onu.
Ha bak mesela böyle yapacaksın. Korkuyorum ha bak.
Al.
Ama sen böyle yan yapın her tarafa sıçratıyorsun. Hadi bakalım.
Neyse.
Eline koluna sağlık. Teşekkür ediyoruz Sara güzel dondurman için.